YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarında okuyacağımız dersimiz bu arkadaşlar. Rika hattıyla yazılmış bir arşiv metni inşallah hep beraber okumaya çalışalım. Evet, yukarı kaldıralım. Bakalım başlığımızda ne var? Yine her zaman ifade ettiğimiz üzere burayı okuyoruz. Hu ya da hüve okuyabiliriz. Evet. Müsteşarı Hariciye. Evet. Müsteşarı Hariciye, yani Hariciye müsteşarı manasında. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bazı bazı Avrupa hükümetleri, metin kolay, hızlı okuyorum arkadaşlar. Siz takip edin yavaş yavaş. Ve ahalisi, bazı Avrupa hükümetleri ve ahalisi tarafından icra oluna gelen, icra oluna gelen tazikattan, yani sıkıntılardan, baskılardan kurtulmak üzere, evet kurtulmak üzere memaliki saireye, yani sair memleketlere, ülkelere muhaceret, yani hicret edecek olan yüz binlerce Yahudilere, evet yüz binlerce Yahudilere manen ve maddeten, manen ve maddeten, burada maddeteten yazılmış sehven, evet muavenet, evet manen ve maddeten muavenet etmek niyetiyle Viyana, Londra ve Paris'te ve Paris'te evet teşekkül iden, yani eden cesim, yani büyük şirket ve bankanın müdiranından, evet yani müdürlerinden Monsieur Herç, artık ecnebi isim Herç nasıl telaffuz ediliyorsa artık Herç yazıyor burada. Nam Musevi'nin, yani Yahudinin, Musevi'nin atebe-i felek mertebe-i tamlamada devam ediyor. Şehriyari azamilerine, Evet, Atabe-i Felek Mertebe-i Şehriyari Azamilerine arz ve takdim olunmak üzere bazı müstediyat ve ifadatı, evet, bazı müstediyat ve ifadatı havi kullarına irsal eylediği bir kıta mektubun tercümesinin leffen kaldıralım. Çünkü tamlamalı. Bakalım. Evet, leffen kaldıralım iyice okuyacak şekilde. Evet, leffen leffen hakpayı, tamlamaya dikkat edelim. Hak, keli hak, payı, şevket, ihtivayı, veli nimet akdeslerine, veliyi nimeti tamlamalı akdeslerine. Tamlama şöyle: hak payı, şevket ihtivayı, veli nimet akdeslerine, veli nimet akdeslerine arzına mücaseret kılındığı ve tahrirat-ı mezkureye ve tahrirat-ı mezkureye tarafı çakeranemden ne günah ne günah cevap yazılmak lazım geleceğini amiri şeref sunuh ve sudur. Evet. Amiri şeref sunuh ve sudur buyrulacak. Emru fermanı hümayunu, tamlama uzun. Emru ve ulu ülü tamlamalı okutuyor. Emru fermanı hümayunu tamlamalı Cenabı tacdarilerinin. Tekrar okuyalım. Emru fermanı hümayunu Cenabı tacdarilerinin hükmü celiline hükmü celiline tevfikan hareket olunacağı maruzdur. Evet, maruzdur.
Tarih fi, şu çizgimiz fi yirmi yedi Nisan, sene şu çizgimiz sene arkadaşlar üç yüz on beş, yani Rumi bin üç yüz on beş. Kulları Hariciye Müsteşarı, yani Dışişleri Bakanlık Müsteşarı kimmiş? Büyütelim mührü. Evet. Burada Artin Artin Dadyan arkadaşlar. Artin Dadyan demek Ermeni bir vatandaşımız o zamanlarda Hariciye müsteşarı imiş. Arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarında bir belgenin daha sonuna geldik. İnşallah istifade etmişsinizdir. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımızı Osmanlıca ile alakadar olan arkadaşlarınıza tavsiye ediniz. Bununla beraber eğer Android telefon kullanıyorsanız, akıllı telefon veya tablet, YouTube'da, özür diliyorum, Google Play'de Osmanlıca eğitim yazarak o uygulamamızı da indirebilirsiniz. Orada arşiv okumaları, Osmanlıca sözlük, Osmanlıca eğitime dair birçok özellikleri var. İnşallah orada da istifade edersiniz. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste nasipse yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.